Merhabalar, bugün sizlere akıllı tarım pazarının büyüklüğü ve beş yıl sonrası için yapılan bir projeksiyon çalışmasına yer vermek istiyorum. Küresel akıllı tarım pazarının günümüzde on dört virgül kırk milyar A B D doları olduğu bilinmektedir. beş yıl sonrası için yapılan projeksiyonlara göre ise on dört virgül kırk milyar dolardan yirmi üç virgül otuz sekiz milyar A B D dolarına çıkması beklenmektedir. Akıllı tarım pazarının arkasındaki sürükleyici güce baktığımız zaman özellikle küresel arz zincirini görmekteyiz. Dolayısıyla sınırlı kaynaklarla gıda üretimini artırmak için verimli ve sürdürülebilir yöntemleri sunan akıllı tarım teknolojilerine olan talep birçok ülkede gitgide artmaktadır. Sınırlı arazi ve sınırlı su kaynakları arasında daha yüksek ürün ve, e, verime duyulan ihtiyaç ve iklim değişikliğinin çiftlik uygulamaları üzerindeki etkisi akıllı tarım çözümlerinin benimsenmesini gerektirmekte ve aciliyetini de ön plana çıkarmaktadır. Akıllı sulama, toprak izleme, iklim tahminleri, çiftlik kaynakları verimli bir şekilde kullanılmasını ve değişen üretim yapılarına uyum sağlamasını gerektirmektedir. Çiftçilerin girdileri optimize etmesine ve ayrıca artığı, atığı azaltmalarına yardımcı olan en önemli faktörlerden birisi akıllı tarım teknolojileridir diyebiliriz. Akıllı tarım teknolojilerinin elbette sınırlayıcı bazı özellikleri de vardır. Özellikle bağlantı ve altyapı kısıtları birçok teknolojinin çalışması için istikrarlı internet erişimi ve gelişmiş dijital altyapı gerektirmesi nedeniyle akıllı tarım çözümlerinin benimsenmesinin gecikmesine yol açmaktadır. Özellikle gelişmekte olan ve az gelişmiş ülkelerde bunun sıkıntısı gitgide hissedilmektedir. Akıllı tarım pazarı sınırlamacı bazı özelliklerin yanında fırsatlar da elbette sunmaktadır. Fırsatlar ne diye baktığımız zaman akıllı tarıma yönelik artan yatırım ve girişimler akıllı tarıma yönelik, e, verimli, sürdürülebilir çiftlik uygulamalarına olan ihtiyacı karşılayarak önemli bir pazar genişlemesine yol açması yakın gelecekte beklenmektedir. Akıllı tarımın en önemli zorluklarından birisini dijital beceri açığı oluşturmaktadır. Nitekim son zamanlarda O E C D tarafından yapılan bir çalışmada da aslında dijital beceri açığının gelişmişlik ülkelerle gelişmiş ülkeler arasındaki makasın gitgide genişlediği görülmektedir. Dolayısıyla dijital okuryazarlığın eksikliği akıllı tarım çözümlerinin benimsenmesinde önemli bir zorluk teşkil etmektedir. Bu teknolojiler genellikle kullanıcıların veri, veri analizi, yazılım platformları ve otomatik sistemlerle rahat ve aşin olmasını gerektirmektedir. Çiftçiler genellikle I O T sensörlerini, analitik platformlardan üretilen veri analitiğini ve dronlar ve robotik gibi gelişmiş makineleri yönetmede operasyonel zorluklarla karşı karşıya kalmaktadırlar. Bu yüzdendir ki dijital beceri açığı akıllı tarım teknolojilerinin doğru anlaşılması ve benimsenmesi için bir sınırlayıcı faktör olarak önümüzde duruyor.